Hulefâ-i Raşidîn efendilerimizin radıyallahu anhum duaları. Hazreti Ebû Bekr es-Sıddîk'ın radıyallahu anh münacatı. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Lütfunu esirgeme ey Rab bu kuluna ki azı pek kalil. İflas etmiş olsa da sadakatle yine kapına geldi ey Celil. Günahı pek büyük, sen o günahları yarlığa ne olur? Hali de pek acip, hem günahkar bir abd-i zelil. Onun ki isyan üstüne isyan, hata üstüne hata. Senden ihsan üstüne ihsan, hem de atayı cezil. Kum taneleri sayısınca günahlarından sana sığınıyor. Ne olur müsamahanı göster de sil onları ey Cemil. Nice olur halim, yok defterde işe yarar bir fiil. Günahlarım çok, kulluğa gelince pek kalil. Ruhumun yaralarını sar da hacatıma kıl bir çare. Sen şafi hakiki, ben de kalbi sakim bir alil. Beni yakan ateşe de berdü selam ol de ey Allah'ım. Bir zaman dediğin gibi fi hakkı halil. Sensin şafi, sensin kafi, evvel ahir her işte. Ente Rabbi, ente hasbi, ente li ni'mel vekil. Cömertliğine yoktur sınır. Fazlınla bu kulunu sevindir. Gönlümü şad eyle, göster de en güzel bir delil. Saç rahmetini üzerimize, hem emin kıl korktuğumuzdan. Ya ilahi, sensin yegane hüküm sahibi, münadin de Cebrail. Nerede Musa, nerede İsa, nerede Yahya, nerede Nuh? Sen ey Sıddık-ı Sadık, dön de ara bul bir Mevla-i Celil.